Test 2 birinci soruyla devam edelim. X, Y, Z asal sayı, A, B, C sayma sayısı olmak üzere A'nın asal çarpanlarına ayrılmış şeklinde ise diyor. A sayısının pozitif bölen sayısı kuvvetlerini 1 artırarak çarpımıdır. Tek sayıların çarpımı tek sayıdır gibi bir ifade kullanmış. Bu bilgiyi kullanacağım burada demek ki. Bakalım. Yukarıda görselde bir işhanının kat planı verilmiştir. Bu işhanı 4 katlı olup her katta 10 dükkan bulunmaktadır. Evet. Numarası tam kare olan dükkanlarda oyuncakçı vardır. Tam kare. Yani burada. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi ve 6'nın karesi. Buralarda ne var? Oyuncakçı var. Tamam, bunları işaretledim. İkinci olarak çarpan sayısı 2 olan dükkanlarda cep telefonu tamir dükkanları var. Şimdi her sayıyı yukarıda verdiği formüle göre yaparsak bu işin içinden çıkamayız. Şu bilgiyi bileceğiz. Çarpan sayısı 2 olan sayılar nedir biliyor musunuz? Asal sayılardır. Asal sayıların çarpan sayısı 2'dir. Yani asal sayılarda ne varmış? Cep telefonu tamir dükkanları varmış. Şimdi asal sayıları hatırlayalım. 2 asal, 3 asal, 5, 7, 11, 13, 17, 19, evet 29 asaldır, 23 asaldır, değil mi? Buradan devam edelim. 31 asaldır ve 37 asaldır. Bu işaretlediğim yerlerde de ne var? Cep telefonu tamir dükkanı. Diğer dükkanlarda giyim mağazası vardır. Buna göre bu işhanı giyim mağazası sayısı kaçtır? Geri kalanları işaretle diyor. Hemen işaretleyelim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22 tane giyim mağazası vardır diyoruz ve cevabımız 22 çıkıyor. İkinci soruda Yukarıdaki tabloda harfler ile harfin alfabetik sırası eşleştirilmiştir. Yani A harfi 1, B harfi 2 gibi böyle eşleştirmişler. İzzet kelimelerin ya da kişilerin isimleriyle ismi oluşturan harflerin sayı değerlerinin toplamını eşleştirdiğinde bir kural tanımlıyor. Buna göre ismin harflerin değerleri toplamının çarpan sayısı tek sayı ise o sayı mükemmel isim olarak adlandırılıyor. Mesela Fırat ismi F'ye karşılık ifade 7, I'ye karşılık 11, R'ye karşılık 21, A'ya karşı 1, T'ye karşı 24. Bunları topluyor. Bu çıkan 64'ü, bu 64'ün çarpan sayısını buluyor. Çarpan sayısı kaç tane? 7 tane. O zaman bu Fırat ismi mükemmel isim oluyor. Şimdi soruda ne diyor? Buna göre aşağıdaki isimlerden hangisi mükemmel isimdir? Mecbur şıklardan gitmen gerekiyor. İbrahim'e bakalım. İ harfi 12 artı B harfi 2, R harfi 21, A harfi 1, H harfi 10, İ harfi 12, M harfi 16. Bunları toplarsam kaç yapıyor? Hemen toplayalım. 74. 74 sayısının çarpanları 2 çarpı 37. Yani kaç tane var? 2 tane var. Bu sayı tek mi çift mi? Çift. O zaman bu mükemmel isim değil. Nihat'a bakalım. Nihat'ta N harfine karşılık gelen 17, İ harfine karşılık gelen 12, H harfine karşılık gelen 10, A'ya karşılık gelen 1, T'ye karşılık gelen ise 24. Bunları toplarsak da 64 çıkıyor. Bakın örnekte de 64 olduğu zaten aynısı çıktığı için uğraşmaya gerek yok. Bunun çarpanı 7 tane olduğu için Nihat ismi mükemmel isim olarak çıkıyor. Bana da sınavlarda süre lazım olduğu için hiç bu 64'te uğraşmıyorum. Soruda eğer varsa ona bakıp geçiyorum. Fatih'in elinde iki farklı uzunlukta çubuk vardır. Bakın birinci uzunluk 324 cm, diğeri 234 cm, kalınlıkları aynı. Fatih çubukları eş parçalara ayırırsa elindeki parçalar ile aşağıdaki şekillerden hangisini oluşturamaz? Şimdi ekranı biraz aşağı indirelim. Çubuk uzunluklarını şuraya yazalım. 324 birisi, Diğeri de 234. Şimdi 324 ile 234'ü parçalayarak bu şekillerden hangisini yapamaz? Şimdi uzunluklar eşit olacağı için 324 ile 234'ün parçalama işlemi yaptığı için EBOB'larını bulmam lazım. Yani en büyük ortak bölenlerini bulmam lazım. Asal çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye böldüm. 162. 234'ü 2'ye böldüm. 117. İkisini aynı anda böldüğü için işaretimi koyuyorum. 162 ve 117 artık 2'ye bölünmez. 3'e geçiyorum. 3'e böldüm. 162 3'e bölünür. 54 olur. 117 3'e bölünür. 39 olur. Yine ikisini böldüğü için işaretimi koydum. Tekrar 3'e bölünür. 18. 3'e bölünür. 13. Başka da ortak bir şeyleri yok. EBOB'ları 3 çarpı 3 9, 9 çarpı 2 18. Yani ben bu uzun çubukları 18'er santimetre ayırabilirim. Veya 18'in bölerek, yani 18'i 2'ye bölerim. 9'ar santimetrelik de olabilir. Veya 3'e bölerim 6 olur. Veya 6'ya bölerim 3'er santimetrelik de olur. Şimdi şıklara bakalım. Bu çubukların genişlikleri 2'şer santimetreydi. Şuralar 2'şer santimetre. 2, 2, 4. Buraya ne kaldı? 18. Bakın burada 18. 18 santimetre oluyor mu? Oluyor. O zaman bu olur. Buna geldiğimizde 2 santim burası, 2 santim burası, 2 santim burası. Toplam 24. 2, 4, 6. 24'ten 6'yı çıkardım. Burası 18 santim oldu. 18 santim olabilir demiştik. 29'a bakalım. Burası 2 santim. Geriye kaldı 27 santim. 3 parça ayırdığı için 27 bölü 3'ten 9 santim olacak. 9 santim de olabilir. D şıkkına baktığımızda 2'şer santim şu genişlikler 2, 4, 6, 8. 23'ten 8'i çıkarıyorum. 15 kalıyor. 3 parça olduğu için de 15'i 3'e böldüm. Buralar 5'er santimetrelik çubuklar oluyor. 5 santimetrelik oluyor mu? Olmuyor. O yüzden cevabımız D olur. Bir sayının çarpanlarından asal olanların sayısı ile basamak sayısı aynı ise bu sayıya yıldız sayı diyelim. Örneğin 12 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür. Yani 2'nin karesi çarpı 3'tür. Asal çarpanlar 2 ve 3'tür. Tamam. 2 tane asal çarpanı var. 2 tane asal çarpanı var. Ve bu iki basamaklı bir sayı olduğu için 12 sayısı yıldız sayıdır demiş.
Beyza ve Irmak üçer adet sayı söyledikleri bir oyun oynuyorlar. Her biri söylediği yıldız sayısı adedi kadar puan alacaklardır. Buna göre oyunu kim kaç puanla kazanmıştır diye sorar. Şimdi 3'ü asal çarpanlarına ayırırsam 3 zaten asal olduğu için 3 üzeri 1. Bunda sıkıntı yok. 32 sayısı 2'nin 5. kuvvetidir. Bunda da sıkıntı yok. 196 sayısı asal çarpanlarına ayıralım. 196. 2'ye böldüm 98. 2'ye böldüm 49. 7'ye böldüm 7. 7'ye böldüm 1. 2'nin karesi 7'nin karesi. 2'nin karesi çarpı 7'nin karesi. 8 sayısı 2'nin kübüdür. 15 sayısı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'dir. 175 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 175 sayısı 5'e bölünür. 35, 5'i tekrar bölünür 7, 7'ye bölünür 1. 5'in karesi çarpı 7'nin birinci kuvveti. Şimdi bakın tek tek inceliyoruz. 3'ün asal çarpanları bir tane. Kaç basamaklı? Bir basamaklı. O zaman bu yıldız sayı. 32 sayısının asal çarpanı bir tane. Ama sayı iki basamaklı. O zaman bu yıldız sayı değil. 196 sayısının iki tane asal çarpanı var. Ama sayı yine 3 basamaklı olmadı. Yıldız sayı değil. 8 sayısı bir tane asal çarpanı var ve bir basamaklı. Evet, yıldız sayı. 15 sayısının iki tane asal çarpanı var ve sayı yine iki basamaklı olduğu için yıldız sayı. 175 sayısı bakın iki tane asal çarpanı var ama 3 basamaklı olduğu için yıldız sayı değil. Gördüğünüz gibi Irmak 2 puan almıştır. Beyza 1 puan almıştır. Irmak 2-1 kazanmıştır bu oyunu. Test 3 birinci soruyla devam ediyorum. Bir beyaz eşya firmasının fırın ve buzdolabı alan İsmet Bey'in ödediği peşinat ve taksit miktarları aşağıda tabloda verilmiştir. Her iki ürün için ödenen taksit tutarları toplamı eşit olduğuna göre, bakın bu cümle önemli. Taksit tutarları toplamı eşitmiş. İki ürünün fiyatları toplamı en az kaç TL'dir? Taksit tutarlarının toplamı eşit. Kaç taksit olduğu önemli değil. Yani 350'nin katı ve 450'nin katını aldığımızda bunlar birbirine eşit olacak. O zaman 350'nin ve 450'nin en küçük ortak katını bulmam lazım. İkisi de 10'a bölünüyor. 35, 45. İkisi de 5'e bölünüyor. 7, 9. Başka da yok zaten. 7'ye böldüm 1. 9'a böldüm 1. Bunların hepsinin çarpımı bu iki sayının, yani bu iki taksitin en küçük ortak katını verecek. Çarparsam ben bunları ne çıkacaktır? 3150. En az 3150 lira bunların taksitlerinin tamamının toplamı. Şimdi 3150 taksit, bir de peşinat vermiş bunun için %10. Yani ürünün tamamı %100 olduğuna göre %10'luk kısmı buradaysa %90'lık kısmı buradadır. Ben peşinatı bulmak istiyorsam 3150'lik kısım %90'lık olduğu için 90'a bölüp 10 ile çarparsam peşinatı bulurum. Sıfırları uçur. 3150 ile de 9'u uçur. Ne kalır? 350 TL. Yani peşinatımız burada 350 TL. İkisinin toplamı bana fırının fiyatını verir. Yani 3500 lira mı yapar? Fırının fiyatı 3500. Geldik buzdolabına. Yarısını peşinat vermiş, yarısını taksitle ödemiş. Yarı yarıya olduğu için, yani %50 yarı demek olduğu için o zaman peşinat da taksitle aynıdır. Yani ikisinin toplamı da 6300 lira yapar. Toplam parayı sorduğu için 9800 TL çıkar. Fatma çarpanlarla ilgili bir oyun tasarlamıştır. Oyunun kuralı: iki sayı belirlenir. Sayıların tüm çarpanları ayrı ayrı kartlara yazılıp karıştırılmadan iki farklı kutuya atılır. Her iki kutuda ortak olan sayılar çıkarılır. Kutularda kalan son sayıların toplamı puan olarak alınır. Örneğin 12 ile 20 sayılarını düşündüğümüzde 12'nin çarpanları birinci kutuya, 20'nin çarpanları ikinci kutuya atılıyor. Ortak olanlar çıkarılıyor. Geri kalanların toplamı bize puan olarak yazılıyor. Şimdi buna göre 24 ve 36 sayıları için kutularda kalan toplam kart sayısına x ve puana da y dersek x, y ikilisi hangisi olur demiş. Şimdi 24'ü düşünelim. 24'ün çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Evet. Bunun çarpanları yazarsak 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. Şimdi 36 sayısına bakalım. 36 sayısındaki çarpanlar 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6. Çarpanlarını sıralayalım. 1, 2, 3, 4, 6, 6'yı bir kere yazıyorum, dikkat. 9, 12, 18 ve 36. Ne yapıyordum? Aynı olanlarını çıkarıyorum. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 6, 6. 8 yok. 12, 12. Başka da ortak yok. Geri kalanlar yani 8, 24, 9, 18 ve 36. Kaç tane geri kalanlar? 1, 2, 3, 4, 5. Kalan sayısı 5. Yani x 5 olacak. Puanlarımız ise bunların toplamı olacak. Bunları da toplarsak puanımız 95 olur. Yani cevap 5,95 A şıkkında mevcut. Bir market rafına aynı ürün iki şekilde sıralanmıştır. Bakın bu şekilde ve bu şekilde sıralanabiliyor. Şimdi aşağı indirelim soruyu. A kutusu 28 santimetre kenarı boyunca 12 santimetre kenarı boyunca sıralandığında her seferinde rafa tam olarak sığmıştır. Yani bu rafın uzunluğu hem 12 santimetrelikte hem 28 santimetrelikte sığdığı için bu rafın uzunluğu 12 ve 28'in en küçük katıdır. Doğru mu? En küçük katını bulalım. İkisi de 4'e bölünür. 3, 7, 7'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Bunların hepsinin çarpımı bu rafın uzunluğunun en küçük değerini verir. Yani 7 kere 4 28 çarpı 3 84. Bu rafın uzunluğu en az 84'tür veya katları da olabilir. Şimdi soruya bakalım. Raf uzunluğu mümkün olan en kısa uzunlukta olduğuna göre aşağıdaki kutulardan hangisi aynı uzunluktaki rafa, yani bunun katı olan bir rafa herhangi bir kenarı boyunca tam olarak sığabilir? 3 uzunluk da rafa sığacak. Yani bu 3 uzunluğun katı olacak anlamına gelir. Hem 20'nin şıklardan gidersek hem 18'in hem de 10'un katı olan sayıyı bulalım.
Hepsi 2'ye bölünür. 2'ye böldüm. 10, 9 ve 5. 5'e böldüm 1, 2, 9. Başka da ortak yok zaten. 9'a böldüm, 2'ye böldüm. Bunlar 1, 1. 9 kere 2 18, 5 kere 2 10. Burası 180. Rafın uzunluğu, yani sığacağı rafların uzunluğu 180'in katı olması lazım. Bu 84'ün katı. 180 84'e bölünmediği için bu kutu buraya sığmaz. Diğerine bakalım. 3 uzunluğun sığması için, yani hem 15'in hem 10'un hem 18'in sığması için üçünün de katı olması lazım. Evet, 15, 10 ve 18. 2'ye böldüm. 9, 5, 15. 5'e böldüm. 1, 3, 9. 3'e böldüm. 3, 1. 3'e böldüm. 1. 5 ile 2'yi çarptım 10. 3 ile 3'ü çarptım 9. 9 ile 10'u çarptım 90. 90 veya katı olması lazım. Bu 84 veya katı sığmaz. 22, 21 ve 8'e bakalım şimdi. 22, 21 ve 8. 2'ye böldüm 11, 21, 4. Başka da ortak yok. Direkt yazabilirim. 4'e böldüm. 11'e böldüm. 21'e böldüm. Bunların hepsini çarpıyorum. 4 kere 2 8. 21 çarpı 11 231. 231 çarpı 8 de 1848 çıktı. Evet. Acaba 1848 84'ün katı mıdır? Onu bulmak için de 1848'i 84'e bölüyorum. 2 kere olduğunu düşünürsek 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Çıkardım. Ne kaldı? 6, 1, 8'i indirdim. 168'de 84 2 kere var. 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Bakın 0. Tam sığdı. Yani cevap C seçeneği olur. Bir tiyatro salonunda iki tür bilet satılmaktadır. Birinci kısım bileti sahnenin en rahat görülebileceği koltuklar içindir. İkinci kısım bilet ise geriye kalan koltuklar içindir. Birinci kısım biletin fiyatı 28, ikinci kısım biletin fiyatı 18 lira. Bu tiyatro salonunda birinci kısım biletin ve ikinci kısım biletlerin tamamı satılırsa her ikisinde de aynı ücret toplanmaktadır. Buna göre tiyatro salonundaki toplam koltuk sayısı aşağıdaki hangisi olamaz?
Toplam ücret eşitse o zaman bu ücretler yani 28'in ve 18'in katıdır. En az 28'i 18'in katıdır. Ortak katıdır. Ben bunu 2'ye bölersem 9, 2'ye bölersem 14. Başka da ortak olmadığı için 9'a böldüm 1, 14'e böldüm 1. Evet, 9 kere 2 18. 18'e de 14'ü çarparsam ne çıkacaktır? 252 TL. Yani bunlar en az 252'şer TL satılmış olabilir veya katları olabilir. Bana bunu sormuyor. Neyi soruyor? Koltuk sayısını soruyor. 28 TL'likten 252 lira satarsam kaç koltuk var demektir? 28, bakın 14 çarpı 2 28 çarpı 9 olduğu için 9 bilet demektir. 18, 9 kere 2 18 demek ki 14 tane de bilet buradan satılmıştır. En az. 9 bundan, 14 bundan toplamda en az 23 bilet satılır veya bunun katlarıdır. Şimdi koltuk sayısı hangisi 23'e tam bölünmüyorsa cevap o olur. Bunların hepsini 23'e bölersem, bölelim bakalım. Bir kere 23, 7, 9, 92, 4 kere 92 kalan 0. Bu olabilir. 23'e böldüm bir kere 23, 46, 2 kere 46, 0. Bu da oldu, bu da oldu. Bir kere 23, 28, bir kere 23 kalan 5. İşte cevap budur.